Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda fularlarınızı kullanabileceğiniz bir motif yapılışını paylaşacağım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoları ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. on iki tane zincir çekerek bir halka yapıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Halkamı oluşturdum. Halkanın içerisine yirmi bir tane sık iğne yapalım. yirmi bir sık iğnemi yaptım. Şimdi bir kaydırma yapıyorum İkinci sıraya geçmek için. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki atlıyorum. Üçüncüsünü arkadaşlar bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki sayıyorum. Üçüncüsüne bir sık iğne yapıyorum. Ve bu şekilde bu sıramı tamamlıyorum. Altı gözeneğimi yaptım. Şimdi yedinci gözeneğimi yapacağım. beş zincirimi çektim. Hemen dip tarafa sık iğnemi yapıyorum. Zincirin içerisine girdim. bir, iki, üç zincir çektim. İpliğimi aldım. dört tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çektim. Daha sonra yandaki gözeneğe geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. dört tane ikili trabzan yapacağım. Bu sıramı arkadaşlar bu şekilde tamamlayacağım. Bu şekilde tamamladım. Şimdi diğer motifimizi yapalım. Diğer motifimi başlarken de on iki zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir halka oluşturalım.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. İçerisine girdim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bir sık iğne yaptım. Bu şekilde arkadaşlar beş yaprak yapalım. Şimdi arkadaşlar tığıma ipimi alıyorum. Şöyle iki yaprağın ortasına battım ve bir ikili trabzan yapacağım burada. iki bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yaprağın uç tarafına battım ve iki trabzan yaptım. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekelim. Her yaprağın iki tarafına da birer tane ikili trabzan yapalım. Arkadaşlar bakın buraya kadar geldim. Bu şekilde göstereyim. Bir tane burada boş yaprağım kaldı. Diğer yaprağımın ilk trabzanındayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirimi çektim. İpliğimi aldım. Son trabzana bir trabzan yapıyorum. Ve burada sarı motifimi birleştireceğim. Şöyle arkadaşlar yaprağından tığımı geçirdim. İpimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Bir sonraki yaprağın ilk trabzanına batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir, pardon. Diğer yaprağını da birleştireceğim buradan. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki iplik alıyorum. Şuradan arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Dönüyorum. Diğer yaprağa bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer yaprağa geçiyorum. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. İplik aldım, aynı yere üç trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. bir, iki, üç. Zincir çektim. Trabzanın başına arkadaşlar bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Trabzanın başına bu şekilde bir sık iğne yaptım. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, iplik aldım. Yaprağın üzerine bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Şuraya arkadaşlar dipten beş sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya ipimi bu şekilde sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar dönüyorum. Bu şekilde sık iğnemi yapacağım. iki, üç, dört, beş. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonrakine yine beş tane sık iğne yapıyorum.
Uç tarafa geldim arkadaşlar. Buraya beş tane yapıyorum buradan. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan arkadaşlar üç zincir çekmiştik burada. bir, iki ve üç sık iğne yapıyorum. Daha sonra aşağı iniyorum ve beşer zincir yapmaya devam ediyorum. Ta ki arkadaşlar şurada bir dönemiçimiz var. İlk başlangıç yerimiz bakın. Bir tek burada on sık iğne yapacağım. Diğer yerlerde beş sık iğne yaparak sıramı tamamlayacağım. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi şu yüksek olan tarafı bakın çukur. İlk başlangıç tarafımız yukarı gelecek şekilde tutuyorum motifimi. Yeşil ipimi uç kısma sabitliyorum. Ve bir sıra bu şekilde sık iğne yapalım. Arkadaşlar bu noktaya kadar ördüm. Bakın şurada ilk başlangıç noktamız arkadaşlar beyaz ipimizle. Oradan hani bir on tane sık iğne yapmıştık. Burayı saymıyorum. Buradan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kutucuk ördüm bu şekilde. Üzerine sık iğne ile gittim yeşil ipimle. Şimdi döneceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum, dönüyorum. bir, iki. Saydım, üçüncüye bir trabzan yapacağım. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki sayıyorum. Üçüncüye bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edelim. Buraya kadar ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın çiçeğimin ortadaki yaprağına kadar ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki sayıyorum. Üçüncüye trabzanımı yapıyorum ve devam ediyorum. Buradan da ördüm arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kutucuk ördüm. Bu taraftan dokuz kutucuğum oluştu. Burada yedi. Şimdi dönüyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim, döndüm. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde devam ediyorum.
Ortaya geldim. Bakın bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört. Çektim. Tekrar aynı yere bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı yere. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört ve devam ediyorum. Şimdi aşağıya doğru sık iğne yapalım. üç tane yapmam yeterli oldu. Daha sonra sık iğnelerimize devam edelim. Buraya kadar tamamladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki atıyorum. Üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. Devam edeceğim. Bu şekilde geldim arkadaşlar. Başlangıca bakın şuradan zincirin içerisinde sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. üç tane trabzan yapacağım. Ve bu şekilde devam edeceğim. Bütün kafesin içerisine bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Zincirimi çekiyorum. üç tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar zincirimi çekiyorum. Aynı yere sık iğne yaptım. Bu şekilde tamamlayalım. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Trabzanımı yapacağım şimdi buraya dibe. Tamam.
bir, iki. Bu şekilde trabzanlarımı yapacağım ve ipimi koparacağım. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Umarım ki beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.